All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen but the last.
Ben yine İngiltere'ye geldim <laughs> arkadaşlar. Buna artık şaşırmıyoruz. Yerleşeceğim günü de heyecanla bekliyoruz bence hepimiz. Ve hani kanalda direkt o videoyu koymak istiyorum. İngiltere'ye yerleştim. Nasıl oldu, neler yaptım vesaire. Neyse, şakayı bir kenara bırakalım. Sabah şu an saat 9. İlayda 9'da neden uyandın? Çünkü tabii ki biliyorsunuz ki geldiğim her yerde anın tadını çıkarmaya çalışıyorum ve olabildiğince şehri gezmeye, orada vakit geçirmeye çalışıyorum. Burada da bir sürü arkadaşım olduğu için hepsine de tek tek vakit <laughs> ayırmaya çalışıyorum. O yüzden benim için bir tık yorucu olabiliyor. Onun haricinde İngiltere'yi tabii ki çok özlemişim. En son Şubat'ta gelmiştim ve tabii ki çok ay <laughs> oldu benim için. Ben biliyorsunuz ki sürekli gelmeyi sevdiğimden dolayı benim için çok büyük bir aralık oldu. Onun haricinde tabii ki hiçbir şey değişmemiş. Değişen tek şey Kasım, biraz Christmas'a yakın olduğu için, Aralık ayına yakın olduğu için her yerde Christmas marketlar var ve hani muazzam ötesi, hepsi muazzam ötesi. O yüzden de çok keyifli hissediyorum. Tamamen her yer ışıl ışıl, işte yapabileceğiniz bir sürü değişik aktiviteler vesaireler var. Yarın Winter Wonderland'e gidiyorum. Winter Wonderland'e de 2017'den beri falan gitmemiştim ve o yüzden bir tık <laughs> ona da çok heyecanlıyım. Ya İngiltere'nin şeyini seviyorum ya, bu hani hep heyecanlandırabilme ruhunu, bir şekilde bir şeylerini hep değiştiriyor olması, yeni şeyler ekliyor olması. Mesela inanılmaz müzikaller ve tiyatrolar gelmiş. Ama yine hepsine gidebilecek <laughs> vaktim yok. O yüzden böyle İngiltere'ye ara ara gelmek çok üzüyor. Dediğim gibi umarım yerleştiğim zaman <laughs> sizi daha çok her yerde gezdirebiliyor olacağım. Bugün Portobello Market'a, Notting Hill'e gidiyor olacağım. Onun haricinde akşamına arkadaşlarımızla böyle değişik yerler gezelim dedik. Bilmiyorum. Gezdiğim her yeri size gösteriyor olacağım zaten. Şimdilik hoşça kalın. Merve neredeyiz?
O aslında çok aşırı kalorili değil.
Hyde Park.
Hyde Park'tayız ve biraz esiyor. Şöyle manzarayı da alalım arkamızdan.
Ama soğuk değil. Üşümüyoruz.
<laughs> Lütfen izleyicilerime yalan söylemezsen.
Gerçekten üşümüyoruz.
Montlarımız neyse ki sıcak tutuyor ama biraz hani soğuk, onu itiraf ederim. Güneş gözlüğünü de süs diye takıyorum çünkü güneş yok ama neden olmasın.
Evet. Ama belki gelebilir.
Bir ihtimal var, öyle bir ihtimal var. Şimdi buradan biz Notting Hill'e gideceğiz. Portobello Market'ı gezeceğiz. Şu an Hyde Park'ın tadını çıkartıyoruz. Sevdin mi Merve Londra'yı?
Aşırı çok sevdim.
<laughs> Merve'nin ilk gelişi, o yüzden
Gün geçtikçe aşık oluyorum.
İlayda Effect biliyorsunuz ki beni seven Londra'yı da sevmek zorunda. <laughs> O yüzden see you.
See you.
Pazar günleri gerçekten çok enteresan bir şekilde Buckingham'dayken özellikle güneş çok güzel oluyor. Onun asla şeyini anlayamıyorum, olayını. <laughs> Şimdi Merve'yi bekliyorum çünkü bu aslında değişime gelmemizin sebebi Merve'ydi. Birazdan Green Park'ın içinden yürüyerek oraya gideceğiz. Sonra da Big Ben Westminster'a dolaşacağız bakalım. Neredeyiz Merveciğim?
Buckingham Palace.
<laughs> Yani evimizde. <laughs>
Yani babaannemiz ölmeden geliyorduk ama şimdi biraz dışarıdan izliyoruz.
Hüzünlü. Şu an çok hüzünlü burada. Birazdan asker değişimini izleyeceğiz.
Evet. Ağladığımız için şeyleri, gözlükleri kullandık. Belli olmasın çok.
Görüşürüz. Arkadaşlar Merve bir şey yaptı bugün. <laughs> Biz nöbet değişimini seyrederken önce bir polise Merve el salladı. <laughs> O da bize salladı çünkü çok garip bir anda, çünkü kimse böyle bir şey yapmıyor oradan, herkes sessizce duruyor falan. Sonra herkes gülmeye başladı. Diğer polis arkadaşları da gülmeye başladı. Hani ilk bu bir. İki, şu görmüş olduğunuz şuralar, buralarda fotoğraf çekilmek için Merve ayağa kalktı. Bayağı ayakta yani. Heykel gibi ayakta duruyor. Sonra polis <laughs> geldiğinde dedi ki buradan inmeniz gerekiyor çünkü hani bu kraliçenin anısına hani olan bir yer ve hani yeni öldü vesaire. Hani respect, saygı duyalım. Merve indi. Sonra ben çıktım. <laughs> Sakın hayır, ben size demedim mi çıkmayın diye. Biz dedik aa pardon falan, sonra konuştuk, o da Türkiye'ye gelmiş, Alanya'daymış vesaire bir şeyler, öyle bir kanka olduk. Bugün hani tek korkum sağ salim başımıza bir şey gelmeden şu Buckingham'dan çıkalım. Çünkü güvenmiyorum şu arkadaşa. Çocuktan çıktı. Umarım onu da indirmezler şu an. Bir panik oldum ben.
Evet, bizden gördü ama sen bizim kadar şanslı olmayabilirsin.
<laughs> Panik oldum.
Çünkü biz star ışığımızla bunu handle edebiliyoruz ama sen de olmayabilir. Dikkat et.
Şimdi London'a ve Big Ben'e gideceğiz. Biraz karnımız aç, bir şeyler yiyebiliriz.
Evet.
Görüşürüz. <laughs> Turistler. Ay çok kalabalık. Biz geldik London'a ya. Ve Big Ben'e. Ufak bir fotoğraf seansını kapadık. Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Arkadaşlarımızla buluşacağız. Güneşli ama soğuk bir Londra pazarı.
Londra, pazar günü.
Hello.
Hello.
Neredeyiz İpekciğim?
Winter Wonderland'e geldik.
Şöyle dönelim.
Dönüyoruz. <laughs> Dünya bizim etrafımızda dönüyor.
Evet.
<laughs>
Bakalım neler yapacağız. Ne çılgınlıklar yapacağız.
Ben sana hiç güvenmiyorum.
Ben de kendime güvenmiyorum.
<laughs>
Bakalım. Görüşürüz. Bu soğuk, biz taktık güneş gözlüklerini.
E ne oldu şimdi, taktık güneş gözlüğünü.
<laughs> Hani yani soğuk yine, ben hale bak, kutuplar.
Güneş gitti sen takınca güneş gözlüğünü.
Neyse sağlık olsun. Bu da böyle nazar çıksın.
Ha, sağlık olsun. Aynen. Mamiye selamlar.
<laughs> Biz şimdi kahvaltı etmeye gidiyoruz ve saat 1.
Evet.
Saat 1'de kahvaltı <laughs> etmeye gidiyoruz çünkü evet, neden olmasın?
Biz brunch'a gidiyoruz şimdi. Brunch neden geliştirildi? Sabah kahvaltısına yetişemeyip öğlen yemeğinde de biraz kahvaltı etmek isteyenler için.
Evet, bu doğru. O yüzden onu edip sonra alışveriş yapacağız herhalde.
Evet.
Beni güzel kafelere götüreceğine dair söz verdi bu hanımefendi.
Ama ben hiçbir plana sadık kalmıyorum.
<laughs>
Hep uyuyorum.
Bakalım bugün nerelere gezeceğiz? Valla ben de bugün ne gezeceğim bilmiyorum. Ama şey söylemeyi unuttum daha önce. Winter Wonderland mükemmeldi.
Çok iyiydi.
Yani o kadar özlemişim ki çok keyifliydi ama hava soğuk olduğu için bir tık moral bozabiliyor. <laughs>
<laughs> Titrettin beni kızım.
O biraz kötü olabiliyor ama çok güzeldi.
<laughs>
Bence en güzel gecelerimizden biriydi. Ben de yarın müzikal için heyecanlıyım. Juliet'in müzikaline gideceğiz Elif'le beraber. Ona da heyecanlıyım.
Şeyle bir an beni diyecektin değil mi?
Evet, İpek'le gideceğim diyecektim. Ağız alışkanlığı.
Bir an inandım benle gideceğine.
Ama Elif'le gidiyorum.
Aa, teyzem senin gibi mor giymiş.
Aa, ne güzel. Alayım ben onu. <laughs> O zaman görüşürüz arkadaşlar. Enerjimiz bu kadar. Karşınızdayız. Acayip soğuk yani, hani artık gecesi gündüzü de ayrı soğuk olmaya başladı. Zaten hani sene içinde Kasım Aralık dönemi en soğuk zaman olmuş oluyor. Ama işte bir şekilde dayanıyorsunuz böyle işte kabarık montlar, kalın montlar, içimde işte atkı var vesaire. Bir şekilde idare ediyorsunuz. Bugün bir South Bank civarında, Waterloo civarında böyle bir dolaşacağım. Bu işte London Eye'ın arka tarafı vesaire. Ondan sonra burada çok güzel ücretsiz müzeler var biliyorsunuz. Bir iki görmek istediğim yer vardı. Daha özgün olanlar diyeyim. Hani tekrardan gitmeyeceğim öbür müzelere. Ben önce arkadaşım turistlik yapmak ister sandım ama ona eşlik edecektim. Çok oralı olmadı. Okey dedim. Hani ben zaten 50.000 kere onları gezdim. Oralarda bir dolaşacağım. Sonra da Kentish Town'da bir yemeğe davetliyim. Çok merak ediyorum çünkü İtalya'nın en ünlü pizzacısı Berbere Londra'da şube açmış. Ona çağırdılar. Onu deneyeceğim. Çok heyecanlıyım o yüzden. Akşamında da Juliet müzikaline gidiyorum. En çok heyecanlı olduğum şey o aslında.
Çünkü modernize etmişler. Daha önce Şubat'ta gittiğim Moulin Rouge gibi düşünebilirsiniz. Hani müzikleri vesairesi hani hepsi daha pop, daha modernize edilmiş müzikler ve hani konu olarak da ilgi çekici, İngiliz dili edebiyatı okuduğum için. Eğer Juliet hani farklı yaşasaydı, eğer Juliet kendini daha ön planda tutsaydı, daha baskın bir kadın karakter olsaydı neler değişik olurdu o hikayede, onu anlatacak. Bu da çok heyecan verici geldi bana açıkçası duyunca. O yüzden bakalım nasıl geçecek. Cuma akşamı için de Tina müzikaline bilet almak istiyorum. Tina Turner'ın hayatını dinlemek için. Onda da hani çok keyifli geçeceğini düşünüyorum. Bakalım, sizlere de haberdar ederim. Yine keyifli bir Londra oluyor benim için. Keşke hiç bitmese ama bakalım kısmet. <laughs> Görüşürüz.
Çok kısa konuşacağım. Sadece dünkü müzikalin harika olduğunu söylemek istiyorum. Önce Juliet'e gitmiştim. Dün de Tina'ya gittim. Çok başarılıydı. Aralarda yemek yerleri olarak da bu bahsettiğim Berbere vardı Kentish Town'da. Çok başarılıydı. Bayağı iyiydi. Onun haricinde Art Cafe'ye gittik. To Home from London kafeye. Orada çok güzel Christmas brunch vardı. Onun bayağı keyfini çıkardık. Çok eğlendik. Boyama vesaire yaptık. Bayağı keyifli geçiyor kısacası. Bugün de Richmond tarafına gideceğim. Bir an önce de kahve almam lazım bu sesi düzeltmem için. Yoksa bugün tutunabileceğimi zannetmiyorum. Dün Black Friday indirimleri başladı. Biraz o açıdan da etraf yoğun. Özellikle bu hafta sonu. Muhtemelen bütün Oxford Street, Mayfair vesaire her yer şu an kalabalık olacak diye tahmin ediyorum. Ama tabii ki alışveriş yapacak bir şeyim yok yani. Pound olmuş 22,5 herhalde ben buraya geldiğimden beri. Yine de öyle güzel geziyoruz. Bakalım, bugün maalesef son günüm. Yarın geldi, dönüş günü geldi. Ben gerçekten bu zaman nasıl bu kadar hızlı geçiyor anlamıyorum. Bugün de gezdiğim yerleri paylaşıyor olacağım. Sesim el verdiğince de konuşurum ama şu an daha fazla sanırım <laughs> konuşamayacağım. Görüşmek üzere.